Evet, şimdi taksiyi bekliyoruz.
Gün 2 arkadaşlar.
Gün 2.
Bugün tam turistçilik oynayacağız. Çünkü Ankara'nın, <laughs> İstanbul'un en turistik yerine gidiyoruz. Tarihi Yarımada'ya. Sultanahmet olur, Ayasofya olur. Çok güneş var. Başka bir şeyler olur. Takılacağız.
Hadi bakalım.
Herkesin aslında defalarca gittiği yer ama biz de İstanbul'a gelince <laughs> her defalarca gittiğimiz yerlere tekrar gitmek istiyoruz. Hiç yeni yer keşfetmek gibi bir şeyimiz yok.
Amacımız yok.
Aynen.
<laughs> Şimdi bekleyelim.
Riske atmıyoruz kendimizi. Bildiğimiz rotalardan devam. <laughs>
Evet, şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Neredeymiş?
Böyle değişik bir poğaça aldık. Neydi? Labneli
Labneli ve ıspanaklı.
Ispanak suyuyla yapılmış labneli.
özel bir şey. Aynen. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Hadi ben deneyeyim mi?
Hadi sen dene.
<laughs>
Sandviçlerimizi göstereyim.
Sandviçlerimiz çok güzel.
Hem de sıcak kızlar, inanılmaz gerçekten.
Benim 5 günlük öğün.
Evet, tam da sıcak. Şimdi Betül deniyor. Betül'deyiz. Evet Betül.
Bismillah.
Beğendin mi?
Beğendim.
Evet, sandviçim. Birazdan da çayımız gelecek. Şurada da çok ufak bir manzara var. Şurada deniz varmış. Şimdi görüyorum yakınlaştırınca <laughs> denizi. Bu da sandviçimiz.
Böyle şeylerle bilen.
Ya üstüme sürmüşüm.
İçi soslu gayet güzel bir sandviç. Artık yola çıkıyoruz.
Evet, şu an tarihi Yarımada'ya doğru
İlerliyoruz.
yola çıktık. Sultanahmet Meydanı'na gidiyoruz. Baksanıza, harika.
Ay çok tatlı.
Ufak satan bir dükkan. Ayasofya'ya doğru yürümeye devam ediyoruz. Mutlu oluyoruz.
Her seferinde aşık oluyorum, anladın mı?
Şimdi Ayasofya'ya geldik.
Her şey taşımadığımı fark ettim. Ben en son buraya lisede gelmiştim, biliyor musunuz?
Ben 2 yıl önce falan geldim. Bir ya da.
Daha ayakkabılık yapmıştım. Yoktu tabii ki.
<laughs> Şey, sanki misafirliğe gelmişsin gibi. Hani şu yoktu, şu vardı. Güzellik. Caminin içi.
Sen şuraya çömelim.
Buraya mı çömeceğiz?
Ya da şuraya otur.
Ben namaz kılmak istiyordum.
Şöyle iyi.
Hiç namaz kılmayacağım.
Sabah namazını tekrar kıl. <laughs>
Mescit namazı 2 rekat arkadaşlar. <laughs> Camilere gittiğinizde 2 rekat mescit namazı kılabilirsiniz.
Evet hadi oturuyor muyuz buraya? Biraz daha ileriye mi gidelim?
Şuraya bir gidelim mi kızlar ya?
Oturalım ya bence.
Bir gidip geri mi gelelim?
Bu bir bilgi seli. Bunu kesin herkes biliyordur ama.
Kızlar buraya bakın. Sultanahmet Camisi'ne gidiyoruz. Şimdi Sultanahmet Camisi'ndeyiz. Gideceğiz.
Yok.
Güneş kremi tazeliyoruz.
<laughs> Ay, bu manzarada güneş kremi tazelemek bir lütuf gerçekten. <laughs> Bunu da koyacağım.
Takip edeceksin.
Zekalı salak ya.
Estetik estetik video çekecekken bir anda bir kadın çocuğuna hakaret etmeye başladı. <laughs> Şeyim bozuldu, tamam çıkalım, çıkabiliriz. Şimdi camiden çıkıyoruz.
Evet.
Biraz önce çok tatlı bir Japon kızla fotoğrafımızı çektik.
Evet, o kadar güzel ki neredeyse yerlere yattı.
Gerçekten.
O kadar uğraştı ki.
<laughs>
Yani hiçbir Türk bu kadar güzel.
Giriş kapısı Betül. Gene yanlış geldi.
Şimdi gidiyoruz. Yerini ziyaret ettik yani. Gerçekten tam bir turist gibiyiz şu an. Adeta.
Çünkü turistiz.
Yani İstanbul'da yaşamışlığım bile var benim yani.
Kaç gün?
4 yıl.
Aa, ne zaman?
<laughs>
Bir yaşla 5 yaş arası. <laughs>
Hayır, 2 yaşta 6 yaş arası.
Gerçekten öyle. Bütün ömrün burada geçmiş Betül.
Aynen aynen. Bütün ömrüm burada geçti.
Evet, burada kazandibi tavuk eti içerir diyor. O yüzden biraz endişelerim var ama bakalım tadı nasıl olacak. Evet, tatlılarımız geldi. Başlayabiliriz. Hepimiz çıkıyor muyuz?
Şöyle koysana.
Ben çıkmıyorum.
Heh.
Ah tamam.
Tamam, süper. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ne kadar <laughs> Aha. Ben alamadım.
Tavuk görüyor musunuz?
Kızlar bunlar ne?
Tavuk.
O tavuk değil ya. O başka bir şey. Yanığı, üstündeki yanığı.
Tavuk mu yanmış?
Vlog çok gelmiyor ama
Dokusu var.
Kokusu da rahatsız birazcık ediyor sanki hafiften.
<laughs> protein. Benim olaya bakış açım budur. Ama bu nasıl böyle bir kıvam?
Çok sert ya.
Ama kızlar süt tadı bayağı yoğun geliyor.
Güzel.
Süt. Şey gibi değil mi? Maraş dondurması. Kızlar ben beğendim ya.
Güzel güzel ha.
Tam benim tatlım.
Ağzıma tel tel kalıyor ya favorim.
Onu ben de pek sevmedim.
Ama full protein.
Hadi bir de buna bakalım.
Full protein.
Videoyu kapatalım. Bu da güzel. Bayağı güzel.
Ama bu muhallebi değil de puding gibi.
Ben de biraz basit buldum. Tadı güzel ama aynen.
Değil mi?
Bu muhallebi yoğunluğu yok bayağı.
Ha, muhallebi değil bu.
İkisini de beğendik. Hemen puanlayalım kızlar. Ben buna 6 veriyorum. Buna da 4 veriyorum.
Kızlar bu benim için 9. Çünkü ben sporcuyum ve <laughs> içi protein dolu. Bu 4 ya. Bu hiç muhallebi gibi değil.
7 4.
Ya bu çok hayal kırıklığına uğrattı.
Gözü kapat. Şimdi Küçük Ayasofya'ya gidiyoruz. Ben oraya ilk defa gidiyorum. Nasıl bir yer bilmiyorum. Fehime ve Betül arkada geliyorlar. Fehime kedisine halı alıyor.
Bunlar ne kadar büyük olanlar? 3 mü? 300.
Bu 200.
Tina'ya. Fehime hangisini alacaksın?
Bunlar 300 değil mi? Şimdi şunu alacağım büyük ihtimalle, sanki en iyisi bu.
Şunu mu diyorsun?
Bu büyük olanı alacağım da.
Şu şöyle deneyeyim. Nasıl olmuşum? Fehime sen de dene bakayım nasıl olacak. Fehime'ye de güzel oldu.
Ay ben bunu çok beğendim.
Bir de Betül de denedi. Betül de benim Fehiminkinin pembenin kahvesini denedi.
Beni çeksene döndürüp.
Ve aşırı güzel oldu bence. Sanırım ben pembe Betül kahve alıp takacağım. Bir de bunu denedim ama bunu o kadar beğenmedim. Ben ne yapıyorum?
Vallahi almıyorum yani.
Su 40 lira kafelerde.
Öleceğim susuzluğumdan da almıyorum.
Burası Küçük Ayasofya değil mi şimdi? İçeri giriyoruz. Wow.
Burada oturduk. Burası Küçük Ayasofya Camisi şu an. Zehra Betül'ün kadın bölümüne gitti. Biz de oraya gideceğiz.
Ben hala poz veriyorum ya.
Şimdi kadın bölümüne gidiyoruz.
Dur bakayım inşallah yakından bir bakayım. Güzel oldu.
Güzel güzel. Böyle bir alan var. Kitap okumak için böyle bir alan var.
Aa, bak başka dillerde Kur'an'ı koymuşlar.
Ve kitaplar var. Evet, böyle turist gelen camilere koyuyorlar. <laughs> Eymen Korece Kur'an buldu. <laughs> Süper. Şimdi gidiyoruz kadın bölümüne. Kadın bölümüne hoşuma giden bir kitabı alıp geçtim. Biraz dua ettikten sonra bu kitabı okumaya karar verdim. Ve rastgele bir sayfa açıyorum. Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Rastgele bir şeyler açıp okumak çok hoşuma gidiyor. Ayrıca bu camide birazcık yattık, dinlendik çünkü çok yorulmuştuk. Betül'le ikimizin de beli ağrıyor ve bende bir ilaç var. Betül onu içmeyi teklif ediyor şu an. Şu kitabı birazcık okuduk, demin de çektim zaten. Şimdi onu geri yerine bırakacağız. Çünkü belki başka bir insan daha faydalanır diye çok beğendim. Şurada biraz önce oturduğumuz yer. Şimdi inelim. Ve camiden çıkıyoruz.
Ha, böyle daha güzel.
Evet, şu an üçümüz de aynı şalın farklı renklerini taktık. Çok yakışmamış bu üçümüze de. <laughs> Şimdi böyle yürümeye devam edeceğiz. Hadi gidelim.
Bir yandan da
Kudüs şeyine denk geldik.
işe devam.
Şimdi Polaroid'le Ayasofya'yı çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çektin mi? Evet, sonucu paylaşacağım.
Kızlar şey çekebilir. Anlaşılmıyor.
Betül çekeceğim, ben çekiyorum da gözlerim acıdı kapatmamaktan.
Diyeceğim. Fehmi sen çeksene ya.
Ya.
Ben çekeyim ver. Ya iyi olsun. Ben tam şey yapamadım.
İyi.
Evet şu an bir.
1, 2,
Ya şalım önüme kapandı. Belki çıkmazdır.
<laughs> Lan o kadar düzgün duruyordu ki o an yapıştı ve dur diyemedim. Çıktı Betül.
Ben zaten düğmeye basmıştım çok o yapıştığında.
Tam 2 dediğinde kapandı. Ben dur demeyi düşündüm ama dedim ki 3'te dur derim ve diyemedim.
Geri çekiyorum ya. Benim iğrenç kameramanlığım.
<laughs> Kameraman. Birazdan bunu çek gösteririz. Var inşallah. Evet bak yamuk çıkmış demiştim. Demiştim. Ay. Evet, sonuç olarak bu fotoğrafları çektik. Çok güzel değiller mi? Evet şimdi. Burası neresiydi Fehime?
Eminönü ya.
Eminönü. Eyüp.
Eyüp değil be.
Eyüp diyorum ya. Eminönü. Ne Eyüp'ü?
Kızlar çok pardon. <laughs> Burası şu an Eminönü, balık ekmek yemeye geldik.
Balık ekmek yemeye geldik. Şu köprünün altına gideceğiz balık ekmek yemeye.
Aa, Galata şurada da. Evet gidiyoruz. Eminönü'ne sırf balık ekmek yemek için gelmiştik zaten. Biraz önce gösterdiğimiz o köprünün altındaki yere geldik ama genel olarak mekanlar içkiliydi. Biz de alkolsüz bir mekan aradık. Ama alkolsüz mekan bulmak biraz zor oldu. Bir tane bir yer bulabildik ve oradaki balık ekmek de hiç lezzetli ve güzel değildi. O yüzden hiçbirimiz sevmedik.
Balık ekmek yemeye geldik.
Burada beğenmediğim için büyük ihtimal videoyu çekmedim. Bir de şarjım bitmek üzereydi. O yüzden de çekemedim. Ama balık ekmeği hiç beğenmedim.
Işık çok kötü ya.
Hiç taze ve lezzetli değildi. Kızlar da hiç beğenmedi. Ve artık dönüş yolu başladı.
Ne diyeceğim? Telefonla konuşurken Fehime dedim ya.
Bugün gerçekten çok yorulduk ve artık eve dönüyoruz.
Hayır bak.
Herkes çok bitkindi. Ama manzara, İstanbul çok güzeldi.
Şimdi artık eve gidiyoruz.
Yorulduk artık.
Yorulduk. Şallardan <laughs> rahatsız olduk.
Genel olarak yorulduk, yeter. <laughs> Eve gidelim artık.
3 günlük İstanbul gezimizin ikinci günü de böyleydi. Birinci ve üçüncü günün videosu hesabımda var. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.